Kusura bakmayın. Tatsız bir haberimiz var. Tevfik Saim bir kaza geçirdi bu sabah. Sizler ömür. Evet, yarın kaldıracağız. Sağ olun. Sağ olun, başımız sağ olsun.
Abi buradaki bütün eşyaları bunlar.
Lütfen geceleri daha sessiz Tevfik. Ayfer, üst kattan.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ayfer Hanım, Ezel Bayraktar ben. Alt komşunuzun... Çok önemli. Sefiller sayfa on beş. Anlamadım, Ezel abiye sor. Tevfik'in arkadaşıyım ben. Tevfik'i... Tevfik'i kaybettik. Tevfik öldü. Sorma, salak sanacak. Azad'a sor. Ezel abiye caka sat. Unutma.
Eşi misiniz? Definin izni alabilir miyim?
Nüfus kağıdı? Hanımefendi, nüfus kağıdını alabilir miyim? Oturun, çağıracağım sizi.
Bir ölüm ilanı verecektim. Tam sayfa olsun mümkünse. Tevfik Zaim. Z. Zonguldak, Adana, İstanbul, Manisa. Acı kaybımız Şebnem Zaim'in eşi.